Buraya geldik. Buraya geldik. Evet, buraya geldik. Çünkü evimiz berbattı. Ve artık bu evde yaşamaya karar verdik. Hem de bir sürü katlı. Anneciğim, bir şey sorabilir miyim? Evet Elis'ciğim. Bizim odamız olacak mı? Tabii ki de mutfağımız da olacak. Havuz maalesef olmayacak tatlım. Ama olsun. Seni çok güzel havuzlu bir yere götürürüm. Neyse şimdi eve bakalım. Bakalım burası neresiymiş? Burası çalışma yeri gibi bir yer. Pek anlamadım. Tamam. Bakalım bizim odamız en üst katmış, durun. Şöyle en üst kat. Burası galiba. Evet. Bizim odamız burası. Ne kadar güzel. Aşkım. Neredesiniz? Oh, sonunda gelebildiniz. Nerede kaldınız? Aşkım çocukları diğer yerlere gezdiriyordum. Gezdirmene hiç gerek yok. Neyse. Şimdi bu eve bir bakalım. Salon var. Mutfakmış. Burası. Wow. Aa, yatak odası. Bir çekilin çocuklar. Burası da banyo. Burası benim ve babanızın yeri olacak çocuklar. Heh. Böyle gördüğünüz üzere. Aslında çocuklar şaka ediyor. Burası bizim yerimiz falan değil. Buraya isteyen kullanır. Büyüdüğünüzde çocuklar ikiniz olacak. Aşkım sen de bir bakmaktan çıkamadın ya. Hadi gel. Bizim evimiz aslında gelin. Gelin bir. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sizi kötü çıkıyorsa çok özür dilerim. Birazcık hastayım. Devam edelim. Oo, siz ne zaman oraya gittiniz? Sen ne zaman oraya gittin aşkım? Ben hemen giderim. Bence de. İşte evet. Burası ikisinin yeri. Selim ve Elis'in yeri. Selim, Elis gelin. Geldiğinize göre evet. Burası çocuklar sizin. Bu kısımda bizim değil.
Dermişim tabii ki de. Bu kısım bizim. Neredesiniz? Ha, oradasınız. Tamam. Evet çocuklar. Şimdi biz en aşağıya geçiyoruz. Biz de gelelim. Evet anne. Tamam gelin. Aşkım nereye gitti? Heh, aşkım hadi buraya gel. Gel. Evet neyse hadi gidelim çocuklar. En aşağıda birazcık oturalım. Tamam. En aşağıya geldik. Burada birazcık bilgisayar bakacağız. Şurada ben oturayım. Hadi çocuklar gelin. Üf, bunlar gelene kadar oho. Aşkım ben işe gideceğim. Tamam. Evet çocuklar birazcık dolaşmaya çıkalım. Alar alar. Evet hadi gelin. Dur Selim'ciğim. Selim sen de gel hadi oğlum. Evet. Luna Park'a geldik. Hadi birazcık gezelim. Gel bakalım kızım. Şuraya gidelim. Aa dönme dolap çok güzel. Hadi ona bakalım. Tamam anne. Aa kızım bak burası da çok güzelmiş. Evet. Selim sen de gördün mü? Selim? Selim? Selim anneciğim. Selim? Kızım Selim kaybolmuş. Hadi sen o tarafa bak. Ben de bu tarafa, tamam mı? Tamam. Selim. Oğlum. Selim. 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 Oğlum. Selim. Selim. <laughs> Selim. <laughs> Bak aşkım çocuğumuz Selim ne kadar tatlı değil mi? Evet. Canım oğlum benim. Seni seviyorum. Hep koruyacağım. Adını Selim koyacağız. Tamam mı aşkım? Evet Selim çok uygun bir isim. Selim'im benim aşkım. Benim yüzümden çocuğum öldü. <laughs> Benim yüzümden çocuğuma bir şey olacak. Eğer olursa kendimi asla affetmeyeceğim. Benim yüzümden çocuğum ölecek. Benim yüzümden çocuğum öldü bile belki. Mafyalar kaçırdı belki. <laughs> Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. <laughs>